Merhaba arkadaşlar, ActionScript 3.0 dersimize hoş geldiniz. Bu ilk dersimizde ActionScript penceresini tanıyalım. Öncelikle ActionScript penceresini açmak için isterseniz Action Windows menüsünün Action sekmesine gelerek ya da F9 kısa yoluna basarak ActionScript penceresini açabilirsiniz. Burada ActionScript 1, 2 ve 3.0 gibi hazır ulaşabileceğiniz event, metot ve properties ile yani özellikler bulunmaktadır. Burada oluşturmuş olduğunuz ActionScript sayfalarına ulaşabilirsiniz. Yani şuraya ben gelip işte Adem yazdığımda gördüğünüz gibi hemen oluştu ve şuraya gelip bir Adem daha yazdığımda gördüğünüz gibi birinci frame'de ve 10. frame'de oluşturmuş olduğum action kodları, ActionScript penceremdeki oluşturduğum kodlar burada geçiş yapabiliyorum. Şuna 2 diyelim. Gördüğünüz gibi. Burada da şu an hangi frame action penceresindeysem onu gösteriyor. Gördüğünüz gibi. Burada ise benim sahnemde veya library'imde, yani kütüphanemde bulunan oluşturmuş olduğum nesnelere hızlı bir şekilde ulaşmamı sağlıyor. Örnek verecek olursam şuraya bir, ben şunu seçeyim. Bir oval top çizelim bu şekilde ve bunu hemen sembole çevirelim ve ismini de top diyelim. Hatta yuvarlak daire olsun ya da. Ve ben bunun içine giriyorum. Diyorum ki bunu da hemen bir sembole çevirelim. Daire diye. Daire 1 olsun bu da. Şimdi bunun action pencereme geldiğimde birinciye gelelim hemen. Şurada tıkladığımda gördüğünüz gibi diyor instance name vermemişiz. Hemen buna instance name verelim. Şurada oluşturduğumuz. Bunun ismi top 1. İçindekine girelim. Buna da vereceğiz. Bunu da top. Geri çıkıyoruz. Action'a geliyoruz. Şurada Windows menüsünden Action panel'e geliyoruz ve diyoruz ki Getir ekrana ve gördüğünüz gibi getirdi. Hızlı bir şekilde o nesneye ulaşmamı sağlıyor. Burada ise yazım hatam var mı yok mu onu kontrol ediyor. Örneğin function işte aç kapa parantez void diyelim ve şuraya event diyelim. Bakalım hata verecek mi? Gördüğünüz gibi hata verdi. Çünkü fonksiyon ismini yazmadım. Fonksiyon olsun. Gördüğünüz gibi bu sefer de hata vermedi. Burada ise benim satır satır birçok kodum olabilir ve bunlarda düzensizlik olabilir. Nasıl düzensizlik? Örneğin şunu şu şekilde kopyalayayım. Şu şekilde olabilir veya bir fonksiyon yazalım hemen. İşte Adem olsun. Void şu şekilde. Ben buna tıkladığımda gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde düzenledi. Yani kodlarımız arasında hiyerarşiyi sağlıyor, düzeni sağlıyor. Burada ise Preferences'a geldiğimizde ActionScript ile ilgili ayarlar yapabiliyoruz. Örneğin burada yazı tipini değiştirebiliyoruz. Yazı büyüklüğünü değiştirebiliyoruz. Aynı şekilde örneğin burada bunun düzen, şu az önce kodları düzenlemesi için bastığımız butonda burada ayarı yapılabiliyor. Örneğin şunu çektiğimi, tikini kaldırdığımda şu şekilde olabiliyor. Kaldırdığımda düzen bozuluyor bu şekilde. Ama ben ne yapıyorum? İstemiyorum bu şekilde olmasını. Eski halinde alması için tekrar tik olanları tekrar koyuyorum. Bu dersimiz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.